Ha, ha bak orada oturuyor.
Abi sen gelme, ben Halil'e dönerim. Sen git hadi.
İyi tamam.
Sağ ol.
Cesaret edemedim zarfı açmaya. Cesaret edemedim. Yırttım, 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 yırttım attım hepsini. Hepsini. İsterse D N A'larımız tutsun. O adam benim babam olamaz.
Haklısın.
Beni asıl kahreden ne biliyor musun? Annemin yalan söylemesi. İşte bunu kabul edemiyorum. Bana yaşattığı yalanı kabul edemiyorum.
Babanla yaşadığın günler, hatırladığın güzel günler yalan değildi Halil.
Evet. Sevgileri yalan değildi.
Gerçek ne olursa olsun senin anılarını onlarla yaşadıklarını değiştirmeyecek.
Hiçbir şey değiştirmeyecek. Yine de o adamın kanını taşıdığımı düşünmek istemiyorum.
Ben de babamın kanını taşıyorum Halil. Hasan Doğan Türk de benim babam. Öz babam.
Hı hı.
Benim ölmemi istedi. Bu da gerçek. Beni sattı, ölmemi istedi. Bu da benim babam Halil. Bugün doktorla onu konuştuk. Yaşadığım travma önce buradan başlıyor.
Canım benim.
Ne hissettiğini çok iyi anlıyorum. Kendini aldatılmış hissediyorsun. En güvendiğin yalan söyledi sana. Ama mutlaka bir bildiği vardı. Emir Bey'le yaşayacaklarını yaşaman için gerçeği söylemedi belki de. Mithat Ateş'le D N A'nız tutsa da senin baban olması için yeterli değil. Bunun için sakın üzme kendini.
İyi ki geldin. İyi ki yanımdasın.
Hiçbir engel bizim sevgimizden büyük değil.
Hı hı. Hı hı.
<laughs>